Özgür Web T V'de Açık Kapı programını başlatıyoruz.
Yine e, programımızın e, sunumunda emeği geçen ekibin e, içinde.
Eğitimin yol haritası, yazının tarihçesi ya da özelde Diyarbakır'ın kültürü.
Kadim bir coğrafyada yaşıyoruz. Zaten başlı başına Diyarbakır'ı konuşmak aslında dünyayı konuşmaktır.
Açık Kapı'da Özgür Web T V'de tekrar değerli izleyicilerle buluştuk. Açık Kapı'nın geçen haftaki konumuz sağlıktı. Bu yıl, bu, bugünkü konumuz da eğitim üzerine e, konuşacağız. Eğitimi masaya yatıracağız. Biraz coğrafyamızın, kadim coğrafyamızın geçmişini ve bu kadim coğrafyada yetişen değerleri, kültürü, edebiyatı, sanatı masaya yatıracağız. Eğitim, yetişmiş neslin yetiştirilen nesle bilgi, görgü ve kültürün aktarımıdır. Yani insan yetiştirme sanatıdır. Eğitimi e, bu e, aktarım yapılırken de insanın fıtratına uygun şekilde bir yönlendirme yapılmalı. Ee, insanların yeteneklerine göre bir yönlendirme, bir gelişim sergilenmeli. Biz tüm bireylerimizin, tüm bireylerimizi aynı eğitimle e, sınayamayız. Aynı bilgi aktarımını veremeyiz ya da verdiğimiz bu bilgilerin aynı dönütünü sağlamayabiliriz. Çünkü insanların fıtratına uygun olarak bizim yönlendirme ve yeteneklerine göre bizim yönlendirme yapmamız gerekiyor. Tabii bu bilgi e, donanımlı olması lazım. Ahlak e, de ahlak açıdan temiz bir toplumu inşa etmemiz lazım. E, karakter açısından şahsiyeti, şahsiyeti sağlayan bir süreç olması lazım. Aristo'nun bir sözüyle e, devam etmek istiyorum. Aristo bir insanı akıl yönünden eğitip ahlak yönünden ihmal ediyorsanız toplum başına bela hazırlıyorsunuz demektir. Yani sadece bilgili, donanımlı, karakterli, sadece bilgiyi bilen, harmanlayan e, bireyleri yetiştirmek önemli değil. Asıl önemli olan ahlak açısından temiz ve e, o donanımlı bilgiyi, ekonomiyi e, teknolojiyi öğretecek ve bunları insanın e, hayrına, insanların faydasına e, sunacak tarzda insan yetiştirme e, sürecidir. Tabii eğitim bir başlangıcı, bir evveliyatı var. Eğitimin bir dönüm noktası, bir yol haritası, haritasına gitmek istiyorum. Bugünkü konuğumuz e, Diyarbakır'ın da yakından e, bilindiği, tanıdığı bir e, konuğum. E, eğitimci, yazar Veysi Fida. Sayın Fida, e, Açık Kapı programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, eğitimci ve yazar e, kimliğinizle Diyarbakır sizi biliyor. E, bunu biraz açabilir miyiz?
Hay hay. Ee, öncelikle programımıza hayırlı olsun diyerek başlamak istiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Tebriklerimi iletmek istiyorum sizlere. Ee, eğitimci Diyarbakır'da e, şu anda aktif olarak aslında tarih öğretmeni olarak görevimi ifa ediyorum. Lisansım e, tarih, yüksek lisansım Diyarbakır eğitim tarihi üzerine. E, yazarlık kısmı biraz daha eski. iki bin dokuzda ilk e, eserimizi verdik. Tarihi Bakış Açısıyla Gelecekte Dünyamız adlı eserimizi iki bin dokuzda yayınladıktan sonra birçok e, yayıncılık, e, daha doğrusu kurs yayıncılığına dönük olan hazırlık ders kitaplarına yazarlık sürecimiz devam etti.
Evet. Evet.
Şu anda halihazırda da Diyarbakır Yazarlar ve Şairler Derneği Yönetim Kurulu üyeliğini yürütmekteyim. Bir de bir yayınımız var, Hevsel, Hevsel Dergisi.
Evet. Evet.
Oradan da şu anda hem yazarlığını hem editörlük kısmını o görevi icra ediyoruz.
Tamam. Peki hocam, o zaman biz de e, soracağımız soruları nereden soracağımızı, nereden sizi zorlayacağımızı <laughs> öğrenmiş olduk böyle. Evet, teşekkür ederim. Sayın hocam, şimdi eğitim, e, ben bir anekdotla başlamak istiyorum. Bizim e, Urfalı bir büyüğüm, belki siz de duymuşsunuzdur. E, şunu derdi, ülkenin güçlü olması toplumsal mutabakat için üç E kuralı çok önemli. üç E'nin güçlü olması lazım. Bu üç E kuralı nedir dediğimizde, üç E kuralı bir, ekonomi, eğitim ve ahlak.
Ahlak.
Üçüncüsü ahlak. Yani bu üç E'nin eğer güçlü olursa toplumdaki bireyler sağlıklı, huzurlu, mutlu ve güven içerisinde geleceğe bakar. Şimdi biz de e, tabii bu üç E de çok önemli ama bugün, bugün biraz eğitimi konuşalım. Biraz eğitimin tarihçesini konuşalım hocam. Biraz yani tarih öğretmeni olmanız, tarihle ilgili e, araştırmalarınızı da biliyoruz. Çok böyle tarihin derinlemesine inmeden bu eğitimin e, yol haritası, yazının tarihçesi ya da özelde Diyarbakır'ın kültür hayatı ile ilgili bize neler bahsedersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Aslında demiş olduğunuz gibi kadim bir coğrafyada yaşıyoruz. Zaten başlı başına Diyarbakır'ı konuşmak aslında dünyayı konuşmaktır. Neden?
Yazının icat edilmesinden önceki döneme bizler tarih öncesi dönem diyoruz.
Evet hocam.
Dolayısıyla tarihin başlangıcı yazının icadıyla başlar. E yazının icadı ise Mezopotamya dediğimiz, bugün Diyarbakır'ın da içinde yer aldığı, özellikle de e, Güneydoğu Anadolu'nun tam ortasında ve El Cezire denilen Mezopotamya'nın kuzey kısmında yer alan Diyarbakır aslında yazının icadının merkezi. Aslında tarih bizimle başladı ve eğitimin kökeni de yine e,
Evet. O zaman e, Diyarbakır e, yazının icadında bir merkezse bu edebiyat, kültür, sanat, edebiyatta da bir merkez olarak kabul edebiliyoruz.
tabii tabii Diyarbakır için zaten genel itibariyle ilim, irfan, mürşit kent denir.
Evet.
Ve Diyarbakır birçok şeyin öncülüğünü yapmakla beraber tarihin aslında seyrini değiştiren, insanlığın kadim tarihine yön veren bir merkez konumundaydı. Şöyle şehir, devlet, din, yazı gibi insan medeniyetini oluşturan pek çok unsur vardır. Ayrıca matematik, astronomi, bilimsel alanlardaki çalışmalar hepsi yazıya bağlı olarak gelişir malumunuz. Dolayısıyla bu çalışmalar da yine Diyarbakır merkezde ilerleyen dakikalarda bunları da daha e, geniş bir perspektifte ele alacağız inşallah.
Evet. Hocam, e, Diyarbakır burada bir kültür merkezi olduğunu biz konuştuk böyle. Aynı zamanda Diyarbakır bir açık hava müzesi.
Evet.
Sadece Diyarbakır değil, yani bu coğrafyamız, bu bölgemiz açık hava müzesi şeklinde e, ve bu bereketli topraklarla hep göz önünde olmuştur. Bu anlamda e, Diyarbakır'ın e, tarihi anlamında Diyarbakır'ın yetiştirmiş olduğu değerler açısından bununla ilgili biraz bahseder misiniz?
Hay hay tabii ki. Şöyle söyleyeyim, zaten biz diyoruz hani gerçekten Diyarbakır müstesna bir yere sahip. Çünkü sadece Türkiye'nin değil dünyanın e, bakışına, dünyanın dikkatine mazhar bir kent durumunda şu anda.
Evet.
E, hele hele şu an bir sur içine adım attığınızda aslında bir ilk İslam şehrine açılan kapı konumunda.
Evet.
Siz oraya e, vardığınızda, o sur diplerinden içeriye doğru girdiğinizde ediplerin, e, mürşitlerin, ehli irfan ve ediplerin kentine siz uğramış oluyorsunuz.
Hocam bir de otuz üç medeniyete ev sahipliği yapmış.
Evet.
Yani her medeniyet de orada bir eser bırakmıştır.
Tabii.
Yani gelen medeniyet önceki medeniyetlerin o eserlerini yani yok etmemiştir.
Evet.
Yani sahip çıkmıştır. Bu açıdan da güzel yani.
Evet.
En azından orada o otuz üç medeniyete ev sahipliği yapması, orada o e, güzel eserlerin açık hava müzesi şeklinde e, bir yerin bu anlamda da hani kadim e, olduğunu da bir göstergesidir yani.
Tabii. Tabii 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 ve en önemlisi de şu, kesintisiz bir medeniyet merkezi. Bu çok önemli. Mesela tarihte bazı bölümlerde, bazı coğrafyalarda e, kesintisiz medeniyet unsurunu bulmak pek kolay değil, pek kolay olmuyor.
E, onu da biz o Mezopotamya'nın bereketli hilali vasfına borçluyuz aslında. O dönemin şartlarını, koşullarını göz önünde bulundurduğumuzda.
Evet.
Şöyle, mesela biz az önce yazıdan bahsettik. Burada medeniyetin aslında buradan inşa olduğunu, buradan yayıldığını.
Evet.
Bu medeniyeti burada dünyaya yine bu bölgede hakimiyet kurmuş olan ve uluslararası ticari, ticaret yapmış Asur kolonilerinin daha sonra Kayseri Kültepe bölgesinde bir ticaret merkezini oluşturduğunu, oradan Çorum, Hatuşaş bölgesine de yazıyı taşıdığını, yani aslında Diyarbakır'dan yazı ve medeniyet dünyaya e, açılmış ve ihraç edilmiştir. Ve e, yazının ötesinde toplum olma bilinci, bir arada yaşama, üretim, bu çok önemli mesela.
Evet.
Toplayıcılıktan tarım üretimine dönük e, ilk e, yine emareler malumunuz Ergani Çayönü.
Evet.
Tarihi yaklaşık olarak on bin yıl öncesine e, kadar geriye, on bin yıl öncesine kadar giden Ergani Çayönü Hilal bölgesinden yine birlikte kolektif yaşam bilincini dünyaya ihraç ettik. Hem toplum olma hem de medeniyeti bir arada biz yine bu topraklardan insanlara, kadim insanlara e, ulaştırdık, ulaşmış oldu aslında.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, hani medeniyet dediniz ya, birçok medeniyet gelmiş buraya.
Evet.
Tabi tarihte mesela e, Adat Nirari var bizim Asur krallarından. bin iki yüz seksen birde e, Kılıç Kabzası'nda Amit olarak geçer bu bölgenin ismi.
Evet.
E, tarihte Amit, Kara Amit, Diyarbakır, Diyarbakır vesaire birçok isimle nitelendirilmiştir. Ama medeniyet olarak mesela milattan önce üç binlerde Hitit ve Hurani, e, Hitit ve Huri e, şeyi vardır burada. Bir e, egemenlik söz konusu. Yaklaşık olarak bin iki yüz altmış yılına kadar bu egemenlik devam ettikten sonra sırasıyla daha sonra Asurlular, az önce bahsetmiş olduğumuz Aramiler, Urartular, İskitler, İran'daki Medler ve yine İran'da yaşamış olan Persler olarak bildiğimiz Ahamenişler.
Evet.
Ee, ondan sonra Büyük İskender'i biliyorsunuz. Hem Doğu hem Batı e, kültürünü birleştirerek Helenistik bir e, sentez kültür doğuran ve dünya medeniyetine ışık tutan, yol gösteren e, o medeniyet yine bu topraklarda geçmiştir.
Evet.
Büyük İskender'in burada hakimiyeti vardır, Makedonlar vardır, Partlar vardır, Ermeniler vardır. Daha sonra Roma İmparatorluğu. İslam medeniyetiyle tanışması ise Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Halife-i Raşid'in döneminde, Hazreti Ömer döneminde e, buranın fethiyle görevlendirilen Halid bin Velid ile e, biliyorsunuz Diyarbakır İslam'la şereflendi.
Evet. Hazreti Ömer.
Daha sonrasında Emeviler, Abbasiler, Hamdaniler, Mervaniler bu kente sahip oluyor. Selçukluların yine İnaloğulları'yla birlikte bu bölgede hakimiyetlerini biliyoruz ve bu, bu bölgede ciddi bir medeniyetin inşasında büyük bir emeğe, büyük bir paya sahip olan Artuklular yine bu bölgede hakimiyet kurmuşlardır. Sonrasında Selahaddin Eyyubi'nin Diyarbakır'ı e, aldığını, Diyarbakır'ı zapt ettiğini, Moğol istilasından sonra Akkoyunlara geçtiğini ve e, Daha sonra da bin beş yüz on beşlerde Bıyıklı Mehmet Paşa, Yavuz Sultan Selim döneminde onun komutasında Diyarbakır'ın Osmanlı'ya bağlandığını biliyoruz.
Evet.
Yani şu an onlarca devlet ve medeniyet ismi saydık ve bunların hepsi birbirinin devamı ve birbirine nakille tüm o medeniyeti ve kültürü naklederek taşmışlardır.
Evet. Hocam yani e, geçmiş geleceğin aynasıdır. Bu anlamda bu kadim coğrafyada, bu bereketli topraklarda e, çok büyük şahsiyetler yetişmiş.
Evet, evet. Evet.
Evliyalar, mollalar, alimler yetişmiş böyle. E, gençlerimize de bu anlamda geçi son söz olarak bunu söyleyeceğim. Yani tarih gençlerimize neler öneriyor, onu son soru olarak ben saklamak istiyorum.
Evet. Hay hay.
E, şimdi bu e, coğrafyanın bizim e, yetiştirmiş olduğu hani alimler, bilime katkısı olan insanları, e, gençlere, gençlerin bilmesi gereken, gençlere idol olması gereken e, ya da işte Avrupa'dan önce aslında burada var olan e, bu anlamda e, bir evet bu bunlardan biraz bahseder misiniz?
Bir bilim mecrası var. Şöyle söyleyeyim, yani aslında hani çok klişe bir laftır. Geçmişini bilmeyen geleceğe yön veremez diye. Bunu programın sonunda e, soracağınızı beyan ettiğiniz için şimdi açmıyorum orayı, böyle çok oraya girmeyeyim. Ama size şunu söyleyeyim.
Evet hocam.
Bugün e, geçmiş dönemde modern eğitim kurumları medreselerdir. Medreseler iki türlü eğitim vermişlerdir. Biri ihtisas medreseleri, bir genel medreseler.
Evet.
İhtisas medreselerinde bizim bugün e, felsefeci, bilim adamı olarak tanıdığımız ama gerçekte özünde İslam alimi olan şahsiyetler vardır.
Evet.
Bir iki izninizle örnek vermek istiyorum. Mesela <clears throat> dünyada ilk robotu e, yanlış değilsem Alman Heidelberg olarak geçer icatlar ansiklopedisinde.
Buyurun hocam. Evet.
Ama biz Artuklular döneminde El Cezeri'nin Diyarbakır'da ilk sibernetik e, tekniğini, ilk robot çalışmalarını burada yürüttüğünü biliyoruz. Zemahşeri, e, Zemahşeri tefsir alanında bilinmekle beraber dünyada bin iki yüz tane araç gereç çizimi yapmıştır. E, tıpla ilgili bu arada.
Yani bu muazzam bir şey hocam. Yani o devirde ya teknolojinin o bu kadar imkanlar olmadığı bir dönemde bu sayıda böyle hani bir malzemenin bu sayıda bir çizim yapılması bu muazzam bir şey.
Tabii tabii. Evet. Olmadığı bir dönemde. Evet.
Yani bu
Kesinlikle mesela e, dünyada ilk hemşire işi olarak biliyoruz biz Florence Nightingale, ama biz ondan çok önce e, Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın kız kardeşi Gevher Nesibe'nin Kayseri'de bir darüşşifahane kurduğunu biliyoruz.
evet. Evet.
E, yine mesela dünyanın yuvarlak olduğunu Galile'den vesaire şeyden bahseder ama ondan önce sarayımın en kıymetli hazinesi dedi Gazneli Mahmud'un sarayında yetişmiş olan Elbiruni yüz yirmi tane eseri var mesela.
Evet. Evet.
yüz yirmi tane şey neşretmiştir.
Maşallah.
Dünyanın yuvarlaklığını, ondan sonra konumunu, yer çekim yasasıyla ilgili bilgilerini ya da mesela büyük kan dolaşımı ile ilgili İbn Sina'yı. Ama çok ilginç bir şey söyleyeyim.
Evet.
Sıfırın bulucusu Harezmi.
Buyur hocam.
Mesela bunlar Avrupa'da da farklı isimlerle bilinirler. Çevirileri yine şey yapılmıştır. Harezmi Alkarismus, Farabi, Farabi'ye Alfarabius, Muallim-i Sani olarak bilinen Farabi'ye.
Evet. Evet.
Yine Aristo'yu dünyaya tanıtan İbn Rüşd Averroes olarak bilinir.
şey olarak ya da
Evet. Ya bunların İslamiyet'e, bu coğrafyaya mal edilmemesi.
edilmemesi adına İbn Sina mesela Batı'da Avicenna olarak takdim edilir.
Evet.
Dolayısıyla kendi tarih budur işte. Ee, konunun özü şu. Kendi medeniyetimize sahip çıkmazsak, kendi kültürümüzü bilmezsek, geçmişimizi bilmezsek medeniyetimizi bunlar bu şekilde sahiplenirler ve maalesef de bugün medeniyetin beşiği olmaktan uzaklaştık.
Evet. Peki hocam, evet, çok fazla böyle o derinlemeye de <laughs> dalmadan, çünkü e, yani çok e, önemli konular, çok böyle üzerinde yani e, konuşulması gereken uzun konular da var.
Evet.
Bu Osmanlı döneminden Cumhuriyet dönemine geçişte eğitimde nasıl bir değişim oldu?
Evet.
O dönemlerde Diyarbakır'daki okur yazarlık durumu nasıldı? Eğitim seviyesi nasıldı böyle? Ee, işte biz e, Osmanlı döneminde bu Sibyan okullarını e, biliyoruz. Bu anlamda Diyarbakır'ın sizin bahsettiğiniz ya bu merkez milattan önce Osmanlı döneminde ve günümüze kadar yani bir kültür merkezi olduğunu biliyoruz. Sizler de o şekilde söylediniz.
Evet. Evet.
Ee, peki e, bu Osmanlı'nın ve Cumhuriyet dönemindeki ilk aşamalarda Diyarbakır'ın eğitim durumu neydi değerli hocam?
Evet. Ee, şimdi şöyle, e, tabii çok geniş bir konu aslında, böyle hani şeye sığdıramıyor, çok özet başlıklar halinde geçmek istiyorum onu.
Evet.
Ee, Osmanlı bin beş yüz on beşte Bıyıklı Mehmet Paşa'nın idaresine verildikten sonra biliyorsunuz e, Diyarbakır Beylerbeyliğine bağlı on iki sancak oluşturuluyor o dönemde. Bunlar işte Amid, Mardin, Sincar, Beriyecik, Ruha, Siverek, Çermik, Ergani, Harput, Arapgir. Diyarbakır çok geniş bir sancaktır. Yani aynı, Beylerbeyliktir aynı zamanda.
Evet, evet.
Şimdi Osmanlı'nın klasik döneminde daha çok böyle Sıbyan, hani sebi deriz ya, Sıbyan ilkokul kademesinde ee, ama Fatih'ten bu yana çok da önemsenen bir alan aslında.
Evet. Çocuk. Evet.
Çünkü Fatih Sultan Mehmet Han ilk modern üniversite konumunda olan Sahn-ı Seman'ı kurduktan sonra yanında tetimhanelerle birlikte Sıbyanlar kurulur.
Evet.
Bu çocuk okullarında daha çok e, okuma yazma ile ilgili e, şeyler yer alır, bilgiler yer alır, bilgiler verilirdi. Osmanlı'da bu değişim, bu şey on dokuzuncu yüzyılda, yani aslında klasik dönemde medreseler ve Sıbyan okulları üzerine çok geniş girmek istemiyorum çünkü geniş bir konu.
Evet hocam.
on dokuzuncu yüzyılda hani dünyada bir değişim çağıdır. Sanayi İnkılabı, Fransız İhtilali, Rönesans, aydınlanma çağı dolu dolu geçen, ciddi anlamda kol gücünden makine gücüne geçildiği, hızın, üretimin, ham maddenin önem arz ettiği bir dönem.
Evet. Evet.
Tabii bu Osmanlı'nın eğitim, klasik eğitim sistemine de sirayet ediyor. Burada mesela e, Tanzimat'la beraber üçüncü dönem hukuk sisteminin de yer aldığı, askeri alanda ıslahatların yapıldığı alanda e, Tanzimat döneminde de çok ciddi anlamda iyileştirmeler yapılıyor. Biz bin sekiz yüz altmış dokuz Marifi Umumiye Nizamnamesi ile birlikte Sıbyanların yanına e, iptidai mektepleri, rüştiyeler, ondan sonra sultani dediğimiz liseler idadi konumunda.
Ve daha sonra Darülfünun, bugünkü üniversite statüleri.
Yani şunu anlıyorum hocam ya, Osmanlı döneminde veya öncesinden bir kişi sadece bir alanda yetiştirilmiyordu. Yani sadece e, yani şu an günümüzde biz birini doktor olarak hani yetiştiriyoruz.
Evet, evet.
Sadece tıp bilgisinin öğrenmesini istiyoruz. Yani bir kişi matematikçi ise sadece işte okulda matematik dersini anlatacak kadar bilsin, onu istiyoruz.
Şöyle,
Ama bu e, saydığınız bu e, şahsiyetlere baktığımız zaman hepsi yani hem e, ilim, hem bilim, hem e, teknoloji, hem dini bilgi, her alanda kendini yani yetişmiş, yetiştirilmiş insanlar böyle.
evet, evet. Şöyle, Osmanlı'da buna ilaveten, şunu da ilave etmek istiyorum. Osmanlı'da sizin bahsettiğiniz genel medreselerde bir de ihtisas medreseleri vardı.
Evet.
Yani ciddi anlamda bir alan üzerinde de ihtisasını tamamlamış bireyler yetiştirilirdi aslında. Ama Tanzimat'la beraber özellikle o Avrupa batılılaşma çalışmalarının başladığı Tanzimat'la beraber o dönemde e, ilk defa bin sekiz yüz yetmiş dört yetmiş altılarda Kanun Esası'yla birlikte ilkokul zorunlu hale getirilmiş. Şimdi Diyarbakır özelinden gelelim izniniz olursa.
Evet, evet.
Yani bizim için Diyarbakır konuşacağız aslında.
Öyle, evet.
Tabii e, Diyarbakır'da o Mektep Sıbyan, e, Mektep, Mektebi Sıbyan Müslüme komisyonları o dönemde kuruluyor bin sekiz yüz altmış dörtlerde on maddeyle.
Evet.
Bunlar Diyarbakır'a da yansıyor. Mesela Diyarbakır'da beş tane Hamidi Terakki Mektebi kuruluyor.
Evet.
Ama Diyarbakır'da çok daha önemli bir konu var. O da şudur. Diyarbakır e, kozmopolit bir yer. Yani aynı zamanda hani e, ciddi anlamda güzel bir karma değil.
Yani Diyarbakır Diyarbakır'dan ibaret değil. Diyarbakır Diyarbakır'dan büyük.
Mesela bir örnek verir, bir örnek vermek istiyorum izninizle. bin dokuz yüz birlerin başında şehirde Müslümanlara ait yirmi Hanefi, dört Şafii camii var.
Evet. Evet.
yirmi bir mescit, altı tekke, on bir medrese, bir askeri rüştiye.
Maşallah.
Bunların yanında bir mülkiye e, rüştiyesi.
Yani her alanda eğitim verecek e, kurumlar.
Evet, tabii tabii. Ama bunların yanında gayrimüslimlere ait on bir kilise ve bu kiliselerde de e, dokuz Hristiyan mektebinin yer aldığını biliyoruz. Yine iki Fransız mektebinin yer aldığını biliyoruz.
Evet.
Ama çok ilginç olan bir şey daha var. bin dokuz yüz beşlerde Diyarbakır'da bir Amerikan Board Teşkilatı'nın misyonerlik faaliyetleri yürüten bir teşkilatın Diyarbakır'da özel bir hastane e, açtığını da biliyoruz. Yani o da o sürecin ayrı bir şey.
Evet.
Diyarbakır o kadar dikkatlere mazhar bir kent.
Evet. Sayın Hocam, e, biraz tarihi e, masadan bir yana alalım böyle. Biraz da yazarlık yönünüzden ben bahsetmek istiyorum. Şimdi Hevsel dergisinde e, bunu çok kıymetli yazarlarla birlikte e, eğitim, kültür, sanat ve edebiyat dergisini yayınlıyorsunuz. Bir yazınızda ilginç olan e, bir yazınıza denk geldim.
Diyor ki Diyarbakır'ın ilginç pek bilinmeyen yönleri. Şimdi acaba dedim, yani hocam dedim, e, Veysi Bey dedim, bunu Diyarbakırlılara mı hitaben yazmıştır? Yoksa genel anlamda Diyarbakır'a gelmeyip Diyarbakır'ın bir de şu bilinen ilginç yönleri var. Bu konuda e, bahseder misiniz?
Hay hay. Aslında şöyle söyleyeyim, biz bunu bilinen Diyarbakır'ın bilinmeyen yönleri diye başlığımızı koyarken çok iddialı gibi gelmiş olsa da gitmiş olduğumuz e, gençlik buluşmalarında, konferanslarda, söyleşilerde, gerekse de bizim kendi ders mütalalarımızda gençlerimizin Diyarbakır'dan bir haber yetiştiğini gördük.
Evet.
Aslında bilinmeyen derken Diyarbakırlı'nın Diyarbakır'ı bilmediğini ve değerlerinden habersiz yetiştiğini gördük ve bu başlıkla en azından tabii Diyarbakır böyle üç beş sayfaya sığdırılabilecek bir şeye sahip değil.
Evet. Evet.
E, belli başlıklar halinde en azından Diyarbakır'ın tanıtımına hizmet edecek şekilde bir yazı kaleme almıştık.
Mesela hocam?
Mesela Zerzevan Kalesi'ni biliyoruz. Hani hepimiz, evet, evet hepimiz çok heyecanlıyızdır.
Evet. Ya bu son süreçte biz de öğrendik.
Özellikle mistik ve gizemli şeyler hakkında.
Evet.
Mesela Illuminati örgütlerini konuşuruz, Tapınak Şövalyeleri.
<laughs> Evet, evet.
Onların atalarının Diyarbakır'da Zerzevan Kalesi'nde mitrenyumlarının olduğunu yeni yeni öğreniyor insanlarımız.
Evet.
Gerçi yeni gün yüzüne çıkarıldı ama halen birçok insan bundan bir haber. Çünkü Roma'nın Doğu, Doğu garnizonundaki e, son doğu sınırındaki e, ilk mitrenyum, ilk mitrenyumu e, ve ortaya çıkarılmış olan son mitrenyumdur.
Son kalesi mi? Evet.
Çok ilginç bir mesela mekandır orada.
Yani eminim ki e, Roma'dan, Avrupa'dan gelen, yani Zerzevan Kalesi'ne gelen ziyaretçi e, Türk ziyaretçilerden daha fazladır. Yani öyle duyuyoruz.
Evet, evet. Yine mesela Silvan'da Mefarkin olarak bildiğimiz kadim bir coğrafya. Orada bir, e, Anadolu Selçuklu ikinci Sultanı birinci Kılıç Arslan'ın metfun olduğunu biliyoruz.
Evet, evet, evet.
Hevsel bahçelerimiz yüz seksen kuş türüne e, ev sahipliği yapan yedi hektar üzerine kurulu Bereketli Hilal dediğimiz o ana nokta. Hevsel Bahçesi UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınmış.
Evet.
Kabe'nin e, altın yaldızlı örtüsünün örüldüğü bir sanayi mektebi haline getirildi. Hasan Paşa Hanı, kahvaltı yapıyoruz hepimiz orada. O ne güzel bir şey falan ama aslında orası bir ıslahane ve ilklerin yaşandığı yerler.
Evet, evet.
Yine mesela Peygamberler şehri deriz biz. yirmi, evet, sahabeler, peygamberler şehri.
Sahabeler.
yirmi beş peygamberden bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. yüz yirmi dört bin nebi ve üç yüz on beş Resul'den bahsedilir. E, malumunuz e, hadislerde o da şey var. Yine aslında bu listeyi uzatmak e, mümkün ama sadece şunu söyleyeyim.
Evet.
Mesela Ceylan derisine elle yazılmış ilk Tevrat, yine Yahudilikte e, önemli merkez olarak kabul edilen Kalne şehrinin Diyarbakır olduğu gibi gibi birçok başlık. Merak edenler için şöyle aslında şunu da göstermiş olalım.
Evet.
Hevsel dergimizin sekizinci sayısında yazıyı geniş bir perspektifte okuyabilirler.
Evet. Evet. Peki hocam son soru olarak, yani beni uyarıyorlar, son dakikalara giriyoruz.
Evet.
Ee, bu kadim coğrafyada e, çok e, Büyük insanlar hani yetişmiş böyle, e, tarihe yön vermiş ya da tarih yazan e, büyük şahsiyetler var. E, coğrafya hani kader mi? İbn Haldun'un bir sözü, kader mi, keder mi? Bu coğrafyanın kaderini bu coğrafyadaki gençlerin belirlemesi için bu coğrafyadaki gençlerin tekrar o bilimle, tekrar o ilimle, tekrar o kültür ve sanatla uğraşması açısından tarih bizden geçmişte nasıl bir ders almamızı sağlıyor? Bu konuda gençlere kısa bir yol haritası bir tarihçi olarak ya da tarih bize neyi öneriyor değerli hocam?
Şimdi tarihten önce şunu söyleyeyim. Diyarbakır Yazarlar ve Şairler Derneği e, zaman zaman yazarlık atölyeleri düzenliyor. Bize müracaat ederek en azından bu yazın dünyası içerisinde o yeteneklerini geliştirebilir ya da yeteneklerinin farkına varabilirler. Sizlerin de zaten öncülüğünde eğitimci e, yönünüz var sizin de.
Evet. Bize de katkı sunuyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum sizlere bu arada. Şimdi şöyle e, zamanımız kısıtlı olduğu için hemen toparlamak istiyorum. Coğrafya kaderdi geçmişte. İbn Haldun büyük bir sosyolog mukaddimesine dile getiriyor. Ama günümüz şartlarında cahil kalmak bir tercihtir, bir sonuç değildir. yirmi birinci yüzyıl bilişim çağında çok kolaydır.
Bilgiye ulaşma çok kolay.
Dolayısıyla tarih geçmişte kalmış ama gelecek kuşaklara, kuşaklar için değerli olabilecek fikir, organizasyon ve uygulamalara ışık tutması açısından çok önemlidir. O yüzden diyorum ki mutlaka herkes geçmişini mutlaka ama mutlaka bilmeli, araştırmalı ve idrak etmeli. O yüzden geçmişi günümüzle mukayese edelim, geleceğimize yön verelim.
Yani geçmişe baktığımız zaman bu bereketli topraklarda büyük şahsiyetler yetişmiş, büyük yazarlar, büyük evliyalar, büyük ulemalar yetişmiş. O zaman ben de bu coğrafyada, bu topraklarda büyüdüğüm için ben de büyük bir e, bilime bir katkı sunabilirim. İnsanlığa hayırlı işlerde ben de büyük bir icat, ben de bir nebze bir taş üstüne taş bırakabilirim e, diyorsunuz.
Evet, evet tabii tabii bizlerle birlikte, bizlerle birlikte e, bu kutsi yola çıkabilirler.
Evet. Peki hocam, yani son bir iki birkaç cümle almak istiyorum. Bu Hepse dergisinden işte e, yazarlık atölyesi, e, özellikle gençlerin e, yazar adaylarına ile ilgili çalışmalarınız var. E, yeni kalemler, yeni genç kalemler geliyor mu?
Evet, hatta şöyle söyleyelim.
Yeni Ali Emriler.
Tabii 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 tabii. Hatta şöyle söyleyeyim. E, dergicilik yazın dünyasının ilk heyecanı, ilk heyecanı, ilk hani gülüşe düşen o cemre misalidir.
Evet.
Her, her şey dergicilikle başlar aslında. Küçük yazınlarla başlar, küçük makalelerle başlar. Bizim daha önceki atmayla başlar.
İlk adımı atmayla.
Bizim daha önceki yazarlık atölyesine yetişmiş, daha sonraki yazın yarışmalarında dereceye girmiş kursiyerlerimiz vardı.
Yine aynı şekilde şu anda birçok dergide yazarlık yapan, yayınını şu an eserini yayına hazırlayan e, gençlerimiz var.
Evet.
Bizimle birlikte yeni yazarlar yetişti ve inşallah Diyarbakır'ın o e, hak etmiş olduğu ilim, irfan, mürşit seviyesine e, bir nebze de olsa katkı sunmaya çalışmaya devam edeceğiz. Çalışacağız inşallah.
Evet. O zaman biz de son olarak e, yazar adaylarımıza bir kalem, bir düş ve bir hayal sizi her yere götürebilir. Açık Kapı programımız bu hafta e, sonlandırdık. Bir sonraki haftada e, kıymetli bir konumuzla tekrar buluşmak dileğiyle iyi günler diliyoruz.